Şimdi size önce bir basamaklı toplama soracağım. Sonra iki basamaklıya çıkacağım, tamam mı? Öyle zorlaştıracağım kademeli. Kim önce bilirse yani puan alacak. bir sıfır, iki sıfır böyle gidecek. bir bir. Tamam. Başlıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Alırız.
üç artı yedi.
On.
Kime soruyor?
Bu bir sıfır önde. Karışık soruyorum. Kerem iyi dinle. bir sıfır öndesin, unutma, tamam. dokuz artı yedi.
on altı.
Ah be.
bir bir. yedi artı yedi.
On dört.
on dört. İlk ben dedim.
O dedi.
Ee,
Saya kaç kaç olduğunu sayın, tamam.
iki bir.
Tamam. üç artı sekiz.
Sek, on bir.
on bir.
Bura dedi, bura.
Ben dedim.
Ya.
İki iki.
Bura dedi ama doğru.
İki iki.
Ya ama ben demiştim.
Ama hayır bu dedi ya, duymadın mı?
İlk ben dedim. Tamam.
Soruyorum. bir artı dokuz.
On.
on.
Bura dedi.
Ben dedim. <laughs> Üç iki.
Ya beraber.
Üç iki. Ben yeniyorum.
Soruyorum, tamam, aynen öndesin.
Tamam.
altı artı altı.
on altı.
On altı. On iki. On iki.
on iki. Burası bildi.
On iki. On iki. On iki.
Ya of.
Yapacak bir
<laughs>
Unuttum
şey yok.
Dört iki.
ya.
Sakin olacaksın.
Tamam.
Soruyorum. dört artı dört.
sekiz.
Sekiz. O dedi.
Ere bu dedi, bu dedi. Berabere mi oldu şu an?
Dört üç. Dört üç.
Hayır, dört.
Ben yeniyorum.
Tamam, iyi sayın, tamam sayın.
Ben yeniyorum.
Soruyorum, hazır mısınız?
Hı hı.
bir artı bir.
İki.
iki.
Ben dedim. İlk ben dedim.
Vallahi ben dedim. Ya
Ama buradan
Ben dedim.
ama hep ona.
geldi ses sanki ya.
Ben dedim.
Kolay mı oldu?
Çünkü o kulağına yakın.
Hayır, ne alakası var ya?
Tamam, bu soru iptal o zaman olsun, tamam.
Ya.
Evet.
Biraz o zaman demek ki çok kolay oldu. Demek biraz zorlaştıralım. Ee, üç artı on bir.
Al.
On dört.
Doğru. Doğru.
Ya tam diyordum.
Ama dedi, yapacak bir şey yok.
beş. Tamam tamam.
Tamam.
Beş üç.
Ee, beş artı yedi.
on iki.
Ah.
Burası kaç kaç oldu?
beş dört.
Tamam.
Beş dört.
Biraz daha zorlaştırıyoruz o zaman. dokuz artı sekiz. <laughs> Hadi.
On yedi.
Aha geldi.
On
Tamam. O zaman şeyi soralım. Ee, sekiz artı on.
on sekiz.
on sekiz.
Ben dedim.
Aynı, aynı anda dediniz herhalde ya.
Tamam, ikimiz de puan
Yo, ilk ben dedim, ilk ben dedim,
Tamam bu
alalım. İlk,
ilk ben dedim.
aynı.
ikimiz de aynı puan alalım o zaman.
Hayır.
Tamam bu iptal.
İkimiz de puan.
Aynı gibi duydum Kerem ben. Tamam iptal. O zaman biraz daha zor. Demek bu onlar falan
Kaç kaç?
Beş dört ben yeniyorum.
şey oluyor. Kolay oluyor. Biraz karışık soracağım ki şey fark olsun arada.
Hı hı.
Tamam. on bir artı dokuz.
on dokuz, on, yirmi.
yirmi, yirmi ben dedim. Ben dedim.
yirmi, ben dedim.
Aynı anda çıktı gibi gel, bilmiyorum. Takip edemedim.
Ya <laughs> ben ya.
Tamam geç soruyu.
<laughs> Ya.
Tamam o zaman geliyor yeni soru. on bir artı on iki.
yirmi üç.
Heh.
Ah be.
beş.
Kaç kaç sayın?
beş beş.
Beş beş.
beş beş. onda bitiyor ya, ona göre bak. Tamam.
Hı hı.
Şimdi zorlaşıyor sorular. on iki artı on üç. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Bir beş.
yirmi beş.
Ben dedim. Bu sefer ben dedim ya.
Ben dedim, ben dedim, ben dedim.
Altı beş.
Ben dedim.
Çözemedim ya ben. Bura mı dedi?
altı beş ben dedim.
Ya ben ya.
Vallahi ben dedim, ben dedim.
Ama bu yirmiyi başlattı. Burada beş mi dedi? Ben anlamadım ki.
Ya ben
Yo, ben
Tamam.
dedim ya.
yirmi, yirmi üç dedim.
Soru, soru iptal. Şey olmasın.
Ya hayır ya.
Tamam. Şey ol, karışık geldi. Hiç duyamadım. Şimdi o zaman bakalım kim bilecek. on iki artı on yedi. Ha, hadi.
on dokuz.
Yirmi dokuz. Ben dedim. Yirmi dokuz, sen on dokuz.
Dedi dedi. Kaç kaç oldu?
Unuttum ya.
Altı altı.
altı altı evet.
Altı altı.
altı altı tamam. Ee, biraz daha zorlaştıralım o zaman.
Ya.
on altı artı on yedi.
otuz iki.
Otuz üç.
otuz iki. otuz iki.
Sen kaç dedin?
Otuz üç.
otuz üç doğru. Kaç kaç?
Nasıl?
on altı artı on yedi dedik ya.
yedi altı.
Yedi altı.
yedi altı. Tamam, devam ediyoruz. Evet, şimdi geliyor yeni soru. on yedi artı on beş.
Yirmi üç. Yirmi üç. Doğru.
otuz iki.
otuz iki doğru. Kaç kaç?
Aa, yirmi üç. altı, yedi yedi.
Yedi yedi.
Tamam, şimdi geliyor baba sorulardan bir tane daha.
Hadi.
Hayır.
Soruyorum. on sekiz artı on dokuz.
Yirmi yedi.
otuz, otuz altı.
Otuz yedi.
otuz altı.
Otuz yedi.
otuz altı.
otuz yedi otuz yedi. Ben ne sordum? On...
Sekiz yedi.
sekiz yedi.
Sekiz yedi.
Nasıl sekiz yedi oğlum? Ben soru soru neydi?
sekiz yedi.
on dokuz artı on sekiz değil mi?
Evet.
on dokuz.
Tamam, otuz yedi işte doğru. Kaç kaç şu an?
Sekiz yedi.
sekiz yedi sen mi öndesin?
sekiz yedi o önde.
Kim önde? Bu taraf, tamam.
O önde.
Tamam, soru geliyor. O zaman zorlayacağız demek ki sınırları. yirmi bir artı yirmi üç.
kırk dört.
Kırk.
Geldi doğru. Kaç kaç oldu?
sekiz sekiz.
Oğlum bu ne? Çekişmeli gitti çok.
<laughs>
Onda bitiyor ya ona göre.
Evet.
Tamam.
Aa.
Ensar yeniliyor.
Aa, şimdi Scotch Brite. yirmi altı artı yirmi yedi.
elli üç.
Geldi.
dokuz.
Dokuz. Evet. Bunu bilirse bunu bilirse oyun bitiyor.
Yenildim. Yenildim ben.
Şimdi yok, kendine güven ya Kerem, bir dur, daha oyun bitmedi. Yenerse bitiyor. dokuz dokuz olursa bir tane uzatalım mı? İki fark olsun
Evet.
Uzatalım on iki olsun.
arada değil mi? Heh, on bir olsun, on bir.
On Tamam.
İki farkla bitsin oyun. Aynı şey voleybol maçlarında mı oluyordu öyle böyle?
Evet oldu.
Heh, tamam. Ama bilirse biter. Tamam.
Evet.
Kerem bilirse on birde bitireceğiz.
Evet.
Tamam. Ee, yirmilerden sorduk. yirmi sekiz artı yirmi dokuz.
elli altı.
Dur.
elli yedi.
Kaç? Neydi?
elli yedi bildi ya. Ee, kazandı.
Ya anlayamadım ki ya.
Tamam. Çak hadi. <laughs> Oo, ama işte uyanık olacağım böyle.
Kaç kaç? Ne dediğini anlayamadım.
O da sekiz yendi. Abone olun.
Abone olun.